Gaziantep'te Suriye sınırının Türkiye tarafında vatandaşlar tarafından kesik kafa bulundu. IŞİD terör örgütü tarafından Cerablus'tan Karkamış sınırına atıldığı tahmin edilen kesilmiş kafanın kime ait olduğu belirlenemedi. Türkiye-Suriye sınırındaki Karkamış ilçesinde sınıra yakın bir noktada demiryolunun geçtiği hattın yanındaki arazide bir erkeğe ait olduğu belirlenen ve bir kısmı hayvanlar tarafından parçalanan kesik baş bulunan vatandaşlar durumu jandarma ekiplerine bildirdi. Daha sonra bir kutuya konulan kesik kafa Nizip Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Gaziantep'in Nizip İlçesi Devlet Hastanesi morgunda işlemleri yapılan kesik baş, Cumhuriyet Savcısının talimatıyla kimliğinin tespiti için Gaziantep Adli Tıp morguna gönderildi. Gaziantep'in Karkamış ilçesinin sınır kapısının beş yüz metre ilerisinde bulunan Suriyelinin Cerablus sınır kapısı terör örgütü bir yıldır IŞİD'in kontrolü altında bulunuyor. Halep'in Cerablus sınır kapısını kontrol eden IŞİD militanları tarafından kesik başın Türkiye tarafına atıldığı tahmin ediliyor. Olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği bildirildi.